Herkese merhabalar arkadaşlar. Alkışlar gelsin. Evet, geldi. Şimdi yani <laughs> birazcık geldi. Evet. Ben kapak yapmayı bilmediğim için ve short atmayı bilmediğim için böyle bir video yapacağım. Short atmayı bilenler iPhone'da özellikle atabilir lütfen. Çok sevinirim, bayağı sevinirim ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada bu videoyu ödev yaparken çekiyorum ve çok zorlanıyorum seslendirmeyi sonradan yaptığım için, yani CapCut'tan. O zaman hızlıca videomuza geçelim. İlk önce noob karakterimize döndük. İlk kombinimiz pahalı. Buzdolabı ya. Hı, neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle yani diye bir ses olursa sessiz çekeyim diye yani ben mutfakta çekiyorum. O yüzden buzdolabından geliyordur. Hızlıca yüzümü yaptım zaten. Görmüşsünüz. Yani görmüşsünüzdür. Ya ağzım bozuldu. Siz anlamışsındır. Ya siz anlamışsınız. Ya demiyorum arkadaşlar, birazcık <laughs> bu aralar hızlı konuştuğum için anlamışsınız. Lazım. Neyse, ben hızlıca yani yapayım. O zaman kadar da yani bakalım. Video sessiz izletmeyeceğim. Çünkü yani sıkılırsınız diye yani şey yaptım öyle. Bu yok, bu olmadı. Bu olmadı bu. Başka bir şey seçsem. Başka bir şey hem bu mu olsa yok. Bu kötü, bu da kötü, bu da kötü. Çok kötü üstlerim var. Bu mu olsa, bu mu olsa, bu olsun. Evet, bu olsun. Altı geçelim. Alt, ilk önce kekenin altı takıldı ya aklıma. Bakıyordum zaten de yani. Neyse. Bu o, yani bu mu olsa ya? Bilmem. Bu asla olmasın. <laughs> Çok kötü bu. Bu etek mi olsa? Yok ya. Bu etek de olmasın. Az önce kekenin altı olsun. Nerede o? He, buradaymış. Tamam, bu olsun. Evet, bu. <laughs> Arkadaşlar oyun bayağı bende bug'lı oluyor bazen. O yüzden şu an gerçekten bug'a girebilir. Veya üçüncü turda. O yüzden yani kusura da bakmayın. Şu an yani dikkatli yapmaya çalışıyorum. Onun gibi diyeyim ben size. Şu balkabağı şapkası doğru ucuz. Yani bedavaydı. Şu pink kurdeleyi takalım. İlk önce küpe. Evet. Bu olsun.
Eldiven bu mu olsa? Yok, yakışmaz. Bu mu olsa? Aa, dur bak. Dur. Aa, ben bunu fark etmemiştim. Neyse, iyi oldu. Şimdi hızlıca ayakkabıya geçelim. Ayakkabı ne olsa? Paten giymeyeceğim. Onu dışlayalım bir. Ne olsun ne olsun ne olsa. İlk önce saçımı değiştireceğim. Hiç sevmedim. Olsun saçım. Bu mu olsun? Bu mu olsa? Yok, bu da olmasın. Hem bu olsun, evet bu. Arkadaşlar bu. Ben bunu beğendim. Bunlardan taksam çanta takayım. Bak olur. Evet. Ne olsa acaba, çok merak ettim. Yani bu mu olsa? Bu mu olsa? Olmasın ya da çanta. Evet. Ve baklanma da YouTube. Evet arkadaşlar. Pahalı kombinimiz bu kadar. Yani böyle. Ben diyeyim böyle. Hem arkadaşlar bu arada hiç kimse kanalıma abone olmuyor. O yüzden aboneyi azaltmayı düşünmüyorum. Çekilişinde 10 abone değil 19 abone yapacağım. Haberiniz olsun. Hızlı yani. Aa, dur. Ben şey yapmayı unuttum. Aa, noob karakteri yapmayı unuttum. Bug oldu. Olamaz olamaz olamaz. Bug oldu. Ne yapacağım? Çıkamıyorum. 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 Ah, ah, ah. Ne yapacağım ben? Bunları da basamıyorum. Çıkamıyorum. Ne yapacağım? Olamaz. Unuttum ya. Tam da burada bug olmazdı bari. Çık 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 çık. Hadi ya. Arkadaşlar ya. Çıkmıyor, yine bug oldu. He, dur. Çık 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 çık. Ay. Çık. Çık. Heh, sonunda çıktı. Ay, 2 saat bir de buna uğraştım. İnanamıyorum. Arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Bu arada yani ten rengi bu mu olsa bu mu olsa bilmiyorum. Neyse, o sizin kararınız. Ten rengi. Bu olsun benim için. Şimdi yüzlere geçelim. Yüz ne olsun? Benim aldığım yüz pahalı. O yüzden onu almayacağım. Benim yüzüm daha doğrusu. Bu mu olsa? Yok ya, bu mu olsa? Yok, bu olsun. Evet, bu daha ucuz zaten.
Bu saç olarak bu mu? Olsa. Tam bu olsun. Saçı her an değiştirebilirim. O kadar yani güzel durmadı saç. Her an değiştirebilirim. <laughs> Neyse, bakayım ben üstlere. Ne olsa ne olsa ne olsa ne olsa ne olsa. Bakalım bakalım. Yani doğru düzgün üstüm yok ki. Kreatör de değilim. 5000 abone çok istiyorum. Arkadaşlar, beni 5000 abone yapmaya da bilirsiniz. Yani ben 1000 abone de yapabilirsiniz. Sadece videolarımı izlemeniz benim için daha önemli. Çünkü abone olunca sizlerle takas yapamayacağım kreatör olduğumda oyunda. O yüzden bence yani o kadar fazla abone yapmayın. Yaparsanız 4000 yani 4500 yani 4900 falan sınır yapın. Yani o kadar diyeyim ben. Kanal açıklamasını da yapacağım zaten. Bu arada güzel oldu mu kombin? Bakıyorum şu an. Böyle mi olsun yoksa saçı değiştirsem mi? Yok, küpeyi de takayım. Tamam. Kombinimiz de böyle oldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ucuz ama paralı bir kombin. Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, burada benim şu an 9 abonem var. Bu videoyu çektiğim yani zaman 9 abonem var. Ve ben sadece niye kanal açtım biliyor musunuz? Sevilmem için. Ve aynı zamanda videolarım like alsın diye. Ve sizi ve böyle takipçilerim sizin gibi kişiler olsun diye. <laughs> Az kalsın şeyler diyordum. Tabii ki öyle bir şey değilsiniz. Siz olsaydı zaten ben de şey olurdum. <laughs> Öyle diyeyim. Çünkü ben de bir insanım. O zaman bir sıradaki konuya geçelim mi? <laughs> Tamam, geçelim. Ay, yoruldum ya. Burada bekleyeceğim o yüzden biraz. Ay, yorulmuşum, bayağı yorulmuşum. Neyse, o zaman hadi başlayalım birazcık şöyle geriye gidip. Evet arkadaşlar, şimdi döneyim ben şeye. Arkadaşlar, ben de yoruldum. Yani konuşturmaktan. O zaman ben yani bedava kombini yapayım. Birazcık siz izleyin. Ben de yani ondan sonra geleceğim ben. Siz bunlardan bu arada seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. O zaman ben sesi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, ben kombinimi bitirdim. Bu kadardı. Evet, yani ben bu üstü falan nasıl alacağımızı göstereceğim. Yani bakın, buradaki bütün görevleri yaparak yani alabilirsiniz bu üst altı. Ben tabii ki de yani çıkma şansı var. Onu bilmiyorum artık. Neyse. O zaman yani ben öyle yani buradan çıkıyor gördüğünüz kutudan. O zaman yani bu kombinle yapabilirsiniz. Bence çok güzel oldu bu kombinde. Arkadaşlar, bu arada short atmayı bilmiyorum. Bana atmayı gösterirseniz bayağı sevinirim. O zaman hadi hoşçakalın.